İbrahim koş şu tenekeyi getir bakayım.
Ulan şimdi temizledim buraları, ne basıyorsun çamurlu ayaklarınla ha?
Seyit! Seyit gözün kör olmasın, benim çöpümü almadın!
Senin aklın nerede?
Senin işin ne? Hadi koş bakayım, koş!
Babanızın uşağı var, koş Seyit koş!
Lan oğlum Seyit, kapıcılık mı yapıyorsun, çocuk mu bakıyor?
Ben de bilmiyorum ne bok yediğimi. Bak şuna.
5 numara.
Patlamasın, geliyor.
3 numara.
Anladık.
7 numara.
Anladık ulan, anladık be! Boğazımıza dizdiniz.
5 numara!
Geliyorum ulan, geliyorum! Burada jet motoru mu var sanki? Çekil lan! Hangi birinize yetişeceğim? Allah Allah!
Allah'a ısmarladık. Bırak bırak, işim acele.
Bir güzel parlatacaktım doktorcuğum.
Elinden bir şey gelmez ki zaten.
Sanki çıkarıp 5 kuruş veriyorsun da.
Seyit!
Buyurun efendim!
Seyit! Bakkaldan tereyağı, 6 yumurta, bir ekmek al, tamam mı? Hadi çabuk ol!
Baş ne?
Seyit!
Ne?
Unuttum, yarım kilo da pirinç al, olur mu? Seyit!
Ne var?
Bağırtmasana beni, bir kilo zeytinyağı.
Bana da bir saklambaç.
Ha, bir de saklambaç.
Olur.
Seyit! Buraya gel çabuk!
Buyurun albayım.
Bir daha bana haber vermeden bakkala gidersen bacağını kırarım.
Bok kırarsın.
Duydun mu?
Kırarsınız albayım.
Bana bir Samsun al.
Filtreli bulunmuyor vallahi.
Benden selam söyle.
Baş ne? Bir de kahve söylerim. Lan ben bunların hangi birini aklımda tutacağım? Kılıbığın kızına patlangaç gazetesi, karısına zeytinyağı, albaya bir sigara, Seyit'e bir nefes bile yok. Bu apartman beni öldürecek. Öf! Tabanlarım şişti vallahi. Gel lan karı, ov biraz. Ne haber İbrahim?
Of, çok yoruldum.
Koşturma sen de bu kadar.
Sıkıysa koşturma. Gene kim arıyor ya? İbrahim bak bakalım.
3 numara arıyor baba.
Ha, kılıbık.
Sen dur, İbrahim geçsin.
Lan karı, senin kafan hiç çalışmıyor. Herif kılıbık ama apartman yöneticisi. Koskoca yöneticiye çocuk yollanır mı? Kafaya bak! Boş! Hadi lan!